Evet, değişik bir konu, güzel bir konu. Sizin de mutlaka ilginizi çekecek bir konu. Mücevherden konuşacağız, altından konuşacağız. Şimdi pazar sohbetinde eminim sizler de Avrupa kanalı olduğu için büyük oranda Avrupa'dan izlediğiniz için bu mücevher sistemi nasıl işliyor, ne oluyor, altın yükseliyor, düşüyor. Evet, bütün detayları burada işin kompedanından alacağız. Murat Malik bizlerle, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Önce mücevher nedir? Mücevher deyince neyi anlıyoruz?
Mücevher bildiğimiz bütün değerli metallerden altın, platin, gümüş ve türevlerinden yapılan ürünlerin daha doğrusu takıya dönüştürülüp satılmasına biz mücevher diyoruz.
Evet, enteresandır çünkü bir mücevher lafı olmasına rağmen mücevher sahibi olanların daha çok bunu al, ben aldım bunu diyerek gösterme savaşı gibi geliyor bana. <laughs> Doğru mudur?
Şimdi bunun kategorileri var tabii ki. Mücevher dediğimizde hani bizdeki anlamda mücevher böyle bayağı şatafatlı, üstünde zümrütler, pırlantalar, yakutlar olan ürünlere, ağır parça diye tabir ettiğimiz ürünlere biz mücevher tabir ediyoruz. Diğer sonraki kategorilerde takı, zinet, sarrafiye o şekilde devam ediyor.
Evet, peki mücevheri en fazla talep eden ülke desem böyle bir oran var mı? Böyle bir istatistik var mı?
Bu çok göreceli dağılıyor tabii ki. Nüfus itibariyle Çin bayağı bu konuda onların ekonomisi de kendi çapında gayet yüksek bir ekonomi olduğu için ve 1 milyar 200 hatta 1,5 milyar civarı Çinli de olduğu için ve her ülkenin de yaklaşık %10 civarı varlıklı kesimi olduğu için onlar ciddi anlamda mücevher tüketiyorlar diye tabir edebilirim.
Oo.
Arkasından Hindistan geliyor yine nüfusa bağlı olarak ve göreceli zenginlik anlamında bizden en çok ürün ithal eden ülkeler Orta Doğu, Körfez ülkeleri.
O da nüfusa bağlı olarak. Hı hı.
Son zamanları yükselen yıldızı Sahra bölgesi, Kuzey Afrika. Bütün Kuzey Afrika bölgesi, evet, 18-21 ayar.
Öyle mi?
Sonra Amerika'ya çok fazla gönderiyoruz. Sektör olarak bahsediyorum.
O ne kadar... Yani bu arada bacasız sanayisiniz. Yani o yüzden sizleri tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Bacasız sanayi demekteki kastım da çok güzel Türkiye'ye bir döviz girdisi yapıyorsunuz.
Evet.
Şimdi hayatımız bu aralar döviz oldu. Altın kaç lira? <laughs> Hani şimdi altını soruyoruz ya.
Evet.
Sakın fiyat söylemeyin. Neden derseniz altının göreceli bir fiyatı da varmış. Bugün sohbette öğrendim.
Evet.
Ayarına göre değişiyormuş.
Aynen öyle.
Vay, ne kadar ilginç. Peki gümrükte hani geçişte mesela ben aldım bir tane saatimi taktım geçtim. Bu da bir mücevher. Altın mücevher. Şimdi bu gümrükte ben bunu deklar etmek zorunda mıyım? Almanya'ya gidiyorum. Dönüşte de aynı saatimi geri taktım geldim demek.
Resmi olarak, <laughs> resmi anlamda 200 grama kadar altın yanınıza götürebilirsiniz ve getirebilirsiniz.
O zaman Trabzonlar çıkamaz dışarıya.
Bu
<laughs>
da yaklaşık olarak işte 10.000 euro civarında, yani götürebileceğiniz nakde eşdeğer olması gerekiyor. Ama tabii hani çoğu hanımefendinin yaptığı gibi ya da bazı hani zengin insanların yaptığı gibi takıp takışıp geçebilirsiniz. Şansınız varsa geçersiniz, öyle diyeyim, görmezlerse.
Peki sizin gümrük prosedürünüz nasıl oluyor bu işlerde?
Bizdeki gümrük prosedürü, biz işlediğimiz ürünü, altını kendi gümrük firmalarımıza bildirip işte şu kadar altın şu ülkeye çıkartıyorum diye onun tabii yerini, tarihini, uçak biletini, her şeyini onlara konfirme edip o şekilde resmi olarak beyanla gönderiyoruz.
Beyanı gönderiyorsunuz. Bunlarda bir sıkıntı yok. Her ülke bunları alabiliyor.
Tabii ki.
Çünkü hani şöyle bir şey vardır. Altın bulunduğu ülkenin demirbaşı geçer ya. <laughs> O yüzden şimdi ben bir külçe altını aldım.
Evet.
Bulgaristan'a gittim. Bulgaristan hükümeti derse ki o benim malım. Çünkü benim madenim deme ve el koyma şansı var.
Eğer bildirmezseniz evet. Bildirmeniz gerekiyor kesinlikle.
Bildirmezsiniz. Bakın bu ne güzel bir sohbet oldu. Pazar günü aydınlanmaya başladık şimdi. Ben değerli taşların sertifikasyonundan bahsedeceğim. Yani hani efendim bazen satıyorlar ya, evet güzel bir takı. Sertifikası var mı? Yoksa ne olur? Çöp müdür? Varsa ne olur? Ne ifade eder?
Sertifikasyon daha çok değerli taşlarda söz konusu olan bir durum.
Evet.
Mesela bir pırlantalı yüzük aldınız. Herhangi bir kuyucudan, bildiğiniz bir yerden bir şekilde. Bunun sertifikasını talep edersiniz. Zaten onlar size otomatikman verirler.
Vermek zorunda galiba.
Verirler. Vermek zorundalar tabii ki. Ama hani talep edersiniz zaten verirler. Ancak altında o biraz daha farklı. Ha, size gene verirler ama bildiğimiz pırlanta sertifikası gibi bir şey değil bu. Çünkü pırlanta sertifikası onun kendi jemoloji daireleri var. Türkiye'de çok fazla var bu. İstanbul'da özellikle Kapalı Çarşı'da var 2-3 tane. Bunlar çok bildik yerler zaten. Örneğin 100 dolar karşılığı diyorsunuz ki şu ürüne ben baktırmak istiyorum. Pırlantanın kalitesine. Onlar size onun röntgenini çekiyorlar. Onların kendi özel makineleri var. Bu devlet onaylı yerler zaten. Orada taşın büyüklüğü, karatı, kesimi, kalitesi, rengi her şeyi size A'dan Z'ye yazılıp rapor halinde sunuluyor. Bunun sertifikasyonu oluyor. Ancak altında bu daha çok satın aldığınız yerle siz aranızda olan diyaloğa bağlı.
Yani ben bir şey sorabilir miyim Muratçım? Ben tamamen bir beyin cerrahı kafasıyla düşünüyorum, analitik <laughs> düşünüyorum.
Ne güzel.
Şimdi iki tane taş var, birini sertifikasyon yaptılar, tamam.
Evet.
Ben satın aldığım taşın o taşa o sertifikasyon olduğunu nereden anlayacağım? Bana onun yerine başka taş verildiğini, verilmediğini nereden anlayacağım gibi.
Şöyle, zaten siz o alışverişi yaptığınız anda o sertifikayı alıyorsunuz otomatik olarak.
Tamam, ondan sonra da gidip ben inanmazsam oradan delil için yeni bir sertifikasyon mu isteyeceğim?
Yani bana fake taş verdiler mi?
Yani zaten
Onu anlamaya çalışıyorum. <laughs>
şöyle, o konuda bir yanlış yapma şansları yok. Çünkü aldığınız yer güvenilirse, bildik bir yerse zaten o konuda bir sorun olmaz.
Kesin. Evet.
Ama sertifikası taş, onlar da çok fazla var piyasada. Onların tabii değerleri o anda görece olarak değişiyor. Oradan sıkıntıya düşebilirsiniz. Fakat dediğim gibi para da kazanabilirsiniz. O anki şansınıza bağlı. Bir de işi bilip bilmemenize bağlı.
Ya şimdi ben bu kadar söylüyorum. Ben Türk'üm. Karşımda da bir Türk var.
Evet.
Gayet güzel konuşuyoruz. Ben senin yerini biliyorum, yurdunu biliyorum.
Evet.
Yabancı ülkeler bunu nasıl alıyor? Uluslararası ticareti nasıl yapıyorsunuz?
Yabancı ülkeler, Avrupa menşeli konuşursak daha çok bu iş Belçika'da, Antwerp'te olup bitiyor. Buranın madeni o bölge. Orada daha çok o çıplak taş tabir ettiğimiz, yani herhangi bir ürüne monte edilmemiş taşları oradan sertifikalı sertifikasız alabilirsiniz.
Diye evet.
Ya bu evet, yani ikinci el araba almaya benziyor örneğin.
Satabilirsiniz de.
Birinci el araba alırsınız galerisinden vesaire ama ikinci el arabayı herhangi bir yerden de alabilirsiniz. Onun gibi bir şey.
Peki siz daha çok uluslararası piyasada nerelere, nasıl satıyorsunuz? Yani nereler olduğunu söyledin de nasıl satıyorsunuz aslında birazcık da onu öğrenmeye çalışıyorum.
Ben kendim Evet. Ya ben kendim Avrupa merkezi çalışıyorum çünkü aşina olduğum yer ama biz fuarlara da katılıyoruz.
Hı hı.
İşte Uzak Doğu olsun, Amerika olsun, Avrupa içi eskeze aynı şekilde. Çünkü fuarlar bizim için önemli bir ticaret merkezi.
Tabii.
Çünkü tüm dünya orada birleşiyor.
Hı hı.
Bizim bu konuda Türkiye çalışmalarımız da çok fazla var. Bizim Mücevher Birliğimiz bu konuda çok verimli bir çalışma yapıyor. Ve yakın zamanda Antalya'da bir fuarımız olacak. Ve yaklaşık 600 ciddi büyük alıcı geliyor. Antalya'daki büyük bir otelin içerisinde olacak fuara. Biz kendimiz de yurt dışı fuarlarına işte Hong Kong'da, Amerika'ydı, eskiden bazen İngiltere'ydi. Bunlar hem prestij, hem bilinirlik, hem de müşteriye, son müşteriye ulaşma babında bizim için büyük önemli göstergeler.
Son müşteriye ulaşma deyince birkaç yıldır bu mücevher fuarlarına <clears throat> halktan da girişim geliyor.
Tabii ki.
O da bence çok güzel çünkü sonuçta illaki bir yüzük takacağız eşimize, güzel bir yüzük.
Aynen.
Bari hem yerinde alalım hem de bir de kampanyadan alalım istiyoruz. Şimdi o kampanyalarda falan hani taşın büyüklüğü mü önemli? Yoksa o taşın, o mücevherin acaba kaçtan kaça düştüğü mü önemli? Çünkü bakıyorsunuz atıyorum 1000 lira indirim yapmış 800 lira. Şimdi o indirime göre mi almak lazım yoksa taşın büyüklüğü falan filan mı önemli?
Sizin bütçenize göre önemli. Önemli olan burada bütçe. Yani siz dersiniz benim şu kadar bütçem var. Arkadaşlar oradaki gittiğiniz firma size ona göre ürün sunarlar. Dersiniz şu kadar bütçe var, ona göre ürün sunarlar.
Ha.
Tabii ki kampanyalar var. Mesela kampanya dediği de firmanın üründe belli ürünler vardır. Epey de satmamıştır bunları. Elden çıkartmak'a dönmek istiyordur. Dolayısıyla fiyatına indirim yapar.
İndirim yap. Ha, şimdi oldu.
O kampanyaya girer.
O işlenmiş taşlar için geçerli herhalde değil mi?
Bu tüm mücevher kategorisi için geçerli.
Ben ama altını soracağım. Yani altın, şimdi altının kalitesi, saflığını nihai tüketici nereden anlasın?
Altın zaten saflığı 24 ayardır. Yani 4.9'dur. Bize Türkiye'de daha çok 9.95 şeklinde geçiyor. Bir 5 milyem düşer. Ancak ürün kendisi işleniş kolaylığı açısından 18'dir, 21'dir, 22'dir. Çünkü 24 ayar altın satamazsınız. Çünkü zaten altın yumuşak bir maden kendisi maden olaraktan çabuk deforme olur. Dolayısıyla bunun biraz sertleştirilmesi gerekiyor. Bunu atölyeler zaten ayarını düşürerek sertleştiriyorlar. İçine başka metaller de ihtiva ediyorlar. Hani mesela 18 ayar altın 75, 175'i altın, 125'i gümüş ve diğer madenleri ihtiva eder. Ama 18 ayar altın sertleşsin, hani şekil alsın, üstünde rahat dursun diye.
Sertleşsin diye şey olsun.
Sistem o şekilde ilerliyor.
Yani şöyle, bizim o saflık derecesini anlama şansımız var mı? Yani bana tutup da bu 18 dese ben bakarım, 22 dese yine bakarım. 14 dese anlıyorum. 14 biraz daha rengi açık oluyor.
Evet.
Değil mi? Yani ama 14'ün içerisine boya katarsa 24 dese ben yine anlamam.
Bakın hatta ben de bir parça getirdim. Size de göstereyim.
Vay, bana hediye getirmiş ya. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Bu kesme altın mesela.
<laughs> Ha.
Bu şekilde gösterebilirim.
Ha. Onu şöyle kameraya da gösterelim.
Bu 24 ayar altın.
Hı hı.
Has altın yani. Zaten altın koyu sarı renktedir. Hani orijinal rengi bu şekilde.
Evet.
Gördüğünüz gibi.
Hı hı. Evet.
Göstereyim kameraya.
Peki 14 ayar bu, evet.
Has altın bu. Saflığı bu şekilde.
Tamam, oynatma. Ha, şimdi güzel gözüktü.
Evet.
Peki bunu ayar içerisine metal katarak hem fazlalaştırıyorsunuz hem sertleşip ürüne dönüştürüyorsunuz.
Aynen. Evet. Yani son haline getiriyoruz.
Şimdi bunu nihai tüketici anlaması için güvenilir yerden alması lazım.
Evet. Evet.
Peki altın fiyatları yükselecek mi?
Benim öngörüm evet. Bizde altın candır.
<laughs> Yine elinde bir şey var, metal yani.
Çünkü aynen yani takas yapabilirsiniz, satabilir, her türlü ticaret yapıp para kazanırsınız, para alırsınız karşılığında. Mesela günümüzde şimdi son zamanların trendi bu, az önce gösterdim, kesme altın. Bunları mesela ucundan çok ufak bir şekilde kesiyorsunuz. Teraziye, hassas teraziye koyuyorsunuz. İşte gramlık olur, yarım gramlık olur, 3 gram bütçeye göre karşılığında o anki fiyata göre belli bir nakit alıyorsunuz. Sistem o şekilde dönüyor şu anda. Çünkü Türk halkı da ekonomik olarak şu andaki durumda da altına yöneldiği için ve bu her zaman da böyle olduğu için herkesin bir şekilde kendi çapında altını var.
Evet.
Öyle ya da böyle bir şekilde.
Bir de şu var, yani ekonomi iyiye gidiyor. Şükürler olsun. Biraz da olsa toparladı. Ben CDS raporlarının hani böyle şeylerin pardon puanlarının düşmesini falan filan. Evet, ülkeye yatırım yapılabilir pozisyona geldiğimizi de çok hoşuma giderek karşılıyorum ama yine de döviz, dolar yani euronun yükseldiği söz konusu. Sizin alımlarda, satımlarda bu etkiliyor mu sizi?
Tabii ki etkiliyor. Biz altın zaten altın verip alıyoruz ve karşılığında altın sattığımızda genelde kendi müşterilerimizden gene altın alıyoruz ekseriyatla. Tabii bunun bir de başka yolu var. Oradan banka yoluyla da gönderiyorlar. Banka havalesi oluyor. İki yol var ama bizim tercihimiz daha çok altına altın şeklinde. Böylece döviz kurunun oynamasından kaybetmiyoruz ama altının karşılığında biz birbirimizi sabitleyebiliyoruz. Bizim sektörde öyle bir özellik var.
Hani sektörde tamam ama nihai tüketicide hani anlık döviz fiyatına göre anlık sizden fiyat çıkması lazım o zaman.
Evet.
O da çok zorlayıcı bir şey satışta, bayağı ticarette.
Doğru. Şöyle kapalı çarşı uzaklaştıkça makas artar maalesef. Mesela Ankara'dan alacağınız bir altınla Antalya'dan alacağınız bir altınla kapalı çarşı alacağınız bir altının arasında fiyat olarak fark var. O kaçınılmaz.
Demeyin ya.
Evet.
Oo.
Mesela bana çok soruyorlar işte altın fiyatı şu Ankara'dan soran kendi müşterilerimden, takipçilerimden oluyor ya da Antalya'da, hatta yurt dışından. Diyorum ki arkadaşlar ben size şöyle yapacağım, altını fixleyebilirsiniz sizin için. Ondan sonra burada gelip kapalı çarşıda el değiştiriniz.
Alabilirsin.
Bu defa da şöyle bir durum var. Çok ilginçtir. Kapalı çarşıya gelmeye çekiniyorlar. Arkadaşlar kapalı çarşı Türkiye'nin en güvenli yeri.
Çok kapalı ama. <laughs> Çok teşekkür ederim. Güzel bir sohbet oldu.
Evet.
Pazar sohbeti görüyorsunuz. Her daldan bir kompedan buluyoruz ve sizlere güzel bilgiler aktarıyoruz. Bu konuda da Murat Malik bizlere çok güzel bilgiler aktardı. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ağzına sağlık.